bir milyon T L'lik bir e, portföy yaptım. Bir numara. Herkese merhaba arkadaşlar. E, yeni bir video başlıyorum. Vegas'ta tatildeydim. Daha yeni geldim. Şöyle bir fikrim var. on şirket yüzer bin T L Türkiye borsası bir milyon T L'lik bir yatırım. iki bin yirmi beşin ilk ayı. beş yıl sonra iki bin otuz bu bir milyon T L kaç olur acaba? Böyle ayrı bir portföy yapıp böyle bir şey denemek istiyorum. Beyaz bir kağıt aldım. Birden ona kadar yazdım. Öncelikle böyle bir, ben zaten az çok biliyorum şirketleri. Bakalım temettü hisselerine, şirketlerine. Söyleyeceklerim hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Ben zaten şu an yatırım yapmayacağım. Şu an Mayıs ayındayız. Yani önümde bir altı aydan daha uzun bir süre var. iki bin yirmi beşin ilk ayında dediğim gibi yapacağım. Yani bana göre yapmayın çünkü ya da benim yaptığım fiyatlarla da yapmayın. Dediğim gibi herkesin riski ayrı. Yani siz kendi bütçenize göre yapın ya da yani yapmayın da. Dediğim gibi herkesin bütçesi, alabileceği risk farklı arkadaşlar. Ben seviyorum. Banka hesabımda bir miktar duracağına ben hisselerde durmasını seviyorum. Meşgul tutuyor beni. Şimdi arkadaşlar şöyle bir hisselere genel olarak bakalım. Günün gainerlarına bakıyoruz. Loserlarına bakıyoruz. Şimdi bunların çoğunu ben e, temettü hissesi seçmeyi düşünüyorum. Ama temettü olmayan hisselerde koyacağım. Şimdi haberlere bakıyorum. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. İşte mesela Amerika'da
Ciner grubuyla dört milyar dolarlık solar yatırım yapmış. iki bin yirmi sekizde milyar bir olmaktan büyümüş. Galatasaray.
kapasitesini iki bin otuza kadar dörde katlama hedefi. Ben önce şirketleri seçiyorum. Sonra işte gidiyorum şirketleri araştırıyorum. Analizlerine bakıyorum. İşte son dört beş yıldaki temettü verimliliği, her ay temettü vermiş mi, eğer temettü hissesi ise kar payı artmış mı? İşte bunlara bakıyorum. Bir de bu sektör ya da bu şirket büyüyecek mi? Sonra yılda iki defa bakıyorum şirketle ilgili. Zaten ben takip ediyorum. Ee, uygulamalar olsun, sosyal medya hesapları olsun vesaire. Hani haberler falan bir göz gözdürüyorum ayda bir de olsa. Yani dediğim gibi abi böyle detaylı araştırmamı yılda iki kere yapıyorum. Şimdi bak bakalım. on tane bu değişebilir altı ay içinde. Dediğim gibi iki bin yirmi beşin ilk ayı düşünüyorum bu yatırımı yapmayı. Önümde altı ay var ama şimdiden şöyle bir bakalım. Şimdi ilkine seçmem gerekirse ilk başa ben Koç Holding'e koyuyorum arkadaşlar. Yine holdinglerden Sahol. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir bunların hiçbiri. Holdingler, neden seçiyorum holdingleri? Çünkü arkadaşlar holdinglerin altında birçok farklı sektörden birçok farklı şirket oluyor. Holdingden bir şey hisse aldığınızda aslında birçok farklı şirkete dolaylı olan yatırım yapmış gibi oluyorsunuz. Ya aslında hani Koç'u aldın, Yapı Kredi falan aslında aynı oluyor ama bende böyle bir Yapı Kredi'ye karşı bir şey var. Ne derler ki ona? Duygusal yaklaşmamanız gerekiyor ama ben Amerika'ya ilk geleceğimde bana para lazımdı. Ben Work and Travel ücretimi falan Yapı Kredi'den kredi çekip ödemiştim. Yapı Kredi'yi de şöyle on numaraya koyuyorum. Banka. Bakın banka bir tane şu an oldu. İki tane de holding oldu. Sonra ben buradan neye bakıyorum? dokuz numaraya şey yazıyorum arkadaşlar. Çok klasik şeyi de ekliyorum. Sonra iletişimde Turkcell. Ondan sonra bakalım bakalım. Şuradan kendi uygulamama da bakayım. Dediğim gibi bunlar böyle çok genel. En son arkadaşlar T A V Havalimanları. T A V birçok ülkeye yatırım yaptı. Güzel projeler yaptı. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Ben böyle bir bir milyon atıp bakacağım. Arkadaşlar ben Galata Wind'de bir süredir yatırım yapıyorum. Çok ekleyesim yok ama biraz daha bakalım. Dediğim gibi bu sadece çok genel arkadaşlar. Bundan sonra bu altı ay boyunca bakacağım, araştıracağım. Daha ileri varsa güncelleyeceğim bu videoyu. Bir de bu yatırım yaparken de bir video çekeceğim. Şu an genel bakıyoruz. Ben boş zamanları böyle işte kendime portföyler yapıp bakıyorum böyle. Sonra üstüne çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum. En son işte dediğim gibi her altı ayda bir, yılda iki kere güncelliyorum böyle portföyü. Yeni bir hisse varsa yeni hisse ekliyorum. İşte istediğim gibi performans göstermeyen varsa onu çıkarıyorum. Ya da atıyorum kötü bir haber oldu o sektörle ilgili. O sektörden elimde bir hisse varsa elimden çıkarıyorum falan. Haberleri de takip ediyorum. Ama çok detaylı. Kar payıdır, şudur budur. Ona altı ayda bir bakıyorum. Ya da alacağım zaman bakıyorum. Sonra altı ayda bir kontrol ediyorum. Tüpraş'ı ekliyorum.
Ben gelen temettülerle de hisseyi yine almaya devam ediyorum. Maçkolik. Maçkolik temettü mü veriyormuş? Dediğim gibi ana şeyim temettüler ama temettü olmayan hisseleri de ekleyeceğim tabi. Çünkü temettüler dediğiniz gibi kar payı dağıtıyor. Sonra parayla tekrar hisseyi almak aşırı bir daha farklı bir haz veriyor. Çılgınlık yapıp Maçkolik'i ekleyeceğim. Maçkolik yeni bir hisse değil mi? Çok olmadı galiba halka arz olalı. Arkadaşlar ikinci banka hissesini ekliyorum. Akbank. Dediğim gibi ama bunlara bakacağım. Hemen almayacağım. Önümde bir altı ay kadar bir süre var. Evet. Şimdi ilk başta kafamdan böyle araştırma yapmadan ilk böyle alacağım kafamdaki hisseler. İlk arkadaşlar Koç Holding. Sonraki Sabancı Holding. Dediğim gibi ilk, ilk iki tane holdingi seçtim. Bunun sebebi holdinglerin altında daha fazla şirket olması. Buna yatırım yaptığınızda doğal olan diğer şirketlere aslında yatırım yapmış oluyorsunuz. İşte Koç aldığınızda aslında Ford'dan, Yapı Kredi'den vesaire vesaire geliyor aslında. Sonra Ford, çünkü Ford'un e, elektrikli araba yatırımları var. Şimdi iki bin, yani önümüzdeki on senede Avrupa'nın işte elektrikli arabaların kullanımına doğru öyle yaptırımlar olacağı için insanlara elektrikli arabalardaki satışların artacağı için Ford'a olumlu yoldan satışlarını etkileyeceğini düşünüyorum. Göreceğiz. Akbank, banka hissesi. Maçkolik, Maçkolik yeni bir isim. Ya Maçkolik temettü veriyor mu? Maçkolik temettü ise Maçkolik yüzde yedi yüzde sekiz veriyormuş. Sonra Tüpraş arkadaşlar. Ondan sonra T A V Havalimanı, Turkcell, Şişe ve Yapı Kredi. Arkadaşlar örnek bir bir milyon T L'lik bir e, portföy yaptım. bir numara Koç, iki numara Sabancı, üç numara Ford, dört numara Akbank, beş Maçkolik, altı Tüpraş, yedi T A V Havalimanları, sekiz Turkcell, dokuz Şişe, on Yapı Kredi. Şimdi bunların çoğu temettü hissesi. Temettü hissesinde size kar payı dağıtan hisse var. Şimdi bunların hepsine yüzer bin T L, bir milyon T L yatırım yaptığımı varsayalım. T A V uzun bir süredir Aa, kar payı dağıtmamış. Yanılmıyorsam en son iki bin yirmide vermiş. Ama dediğim gibi hepsi temettü olmak zorunda değil. Verebilir ya da bunların hiçbiri vermeyebilir. Temettü verme zorunlulukları yok. <clears throat> Hepsinin bir defa temettü verdiğini varsayıyorum. Yanılmıyorsam içlerinde Turkcell birden fazla veriyor yılda. Ama minimum bir defa verdiklerini varsayalım. Mesela Koç Holding yüz bin T L yatırım güncel fiyattan dört yüz yirmi beş adet oluyor. En son yedi lira vermiş hisse başı. dört yüz yirmi beş adet hisse yedi liradan iki bin dokuz yüz yetmiş beş T L hisse bir defa temettü verirse temettü getirisi oluyor. Sabancı Holding yine yüz bin T L yatırım bin elli adet hisse alıyor ve en son iki lira altmış kuruş hisse başı temettü getirisi olmuş. Bu da bin elli adet iki bin lira altmış kuruştan iki bin yedi yüz otuz. Bunlar örnek, değişebilir dediğim gibi. Ford yüz bin lira yatırım güncel fiyattan seksen altı adet geliyor. otuz sekiz lira hisse başı getiriden, e, temettüden üç bin iki yüz altmış sekiz T L yapıyor. Akbank yüz bin T L yatırım bin altı yüz kırk adet hisse güncel fiyattan bir lira yetmiş kuruş ortalama temettü getirisinden iki bin yedi yüz seksen sekiz T L yapıyor. Maçkolik yüz bin T L yatırım bin iki yüz elli adet hisse beş lira kırk kuruş temettü getirisinden ortalama altı bin yedi yüz elli T L getirisi var bir kere temettü verirse. Tüpraş mı bu? Tüpraş. yüz bin T L yatırım beş yüz beş adet hisse güncel fiyattan ee, hisse başı temettü getirisi dokuz lira otuz kuruş dört bin yedi yüz T L getirisi oluyor. Bir kere temettü verirse. T A V yüz bin T L yatırım iki yüz on dokuz adet hisse güncel fiyattan temettü getirisi yok yazdım. Bir süre vermiş ama iki bin yirmiden beri vermiyor galiba. Turkcell yüz bin lira yatırım güncel fiyattan bin yüz doksan adet hisse. Hisse başı iki buçuk T L, e, temettü payı dediğim gibi birden fazla da verebilir ya da hiç de vermeyebilir. iki bin dokuz yüz yetmiş beş T L getirisi oluyor. Şişe yüz bin T L yatırım bin dokuz yüz yirmi üç adet hisse, e, altmış kuruş derim bir kere verse bin yüz elli üç T L oluyor. Yapı Kredi yüz bin T L yatırım üç bin yüz yirmi beş adet hisse. Hisse başı bir lira temettü verse üç bin yüz yirmi beş T L.
Örnek bu portföyün şu anki getirisi yılda otuz bin, otuz bir bin T L temettü getirisi oluyor ortalama. Daha da fazla olabilir, daha da az olabilir. Hepsi temettü de verebilir, hiç de vermeyebilir. Yılda bir kere de temettü verenler olabilir. Yıldan bir, yılda bir kereden fazla temettü verenler de olabilir. Diyorum ki böyle on adet hisse yüzer bin T L, bir milyon T L'lik bir yatırım. beş yıl tutsam, her şey sıkıntısız gitse, işte batmayanlar olsa, savaş mavaş çıkmasa bir milyon T L, bu hisselerin fiyatı da artar. beş yıl sonra bu bir milyon T L. Gelen temettülerle de hisseleri geri al-, alsam yine onlardan da gelse, öyle büyüse, her şey yoluna gitse fena olmaz. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Ben böyle bir şey iki bin yirmi beş yılında yapmayı planlıyorum. Böyle örnek bir portföy on hisselik. Neler düşünüyorsunuz? Bana yorumlarda belirtin. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Yapacağım. iki bin yirmi beşte yaparken de video gelecek. Güncelleyebilirim, çıkartabilirim bazı hisseleri, yeni hisseler ekleyebilirim vesaire. Göreceğiz. Dediğim gibi kendinize bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.